Evet, Çörlen Asarı denilen kale burası. Belki çıkarız. Bakacağız. Evet, buraya ben daha önce birkaç defa bisiklette geldim. Ama mesela buralardan geçtim. Görüyorsunuz. O şu tepeyi aşınca oradan oraya da varmadım gerçi de sonrasında cesaret edemedim. Çünkü şurası gözümü korkuttu. Şeye nasıl yansıyor bilmiyorum ama kameraya. Burada motorla gidilecek gibi değil. Yani CRF onlarla gidersin de. Benim gibi büyük motorla giden de olur. Ama ben motoruma da kıyamam yani. <laughs> Düşmeyi bir kenara bırakalım. Şuraya bakar mısınız? Motorla geçilir. Şu kenardan gelirsin. Şuradan çaprazlama geçersin karşıya. İnerken de hakeza biraz kaygan işte. Şu şey olmasa, biraz kayganlık olmasa şu dipten geçer gidersin aslında. Evet, buradan sonrasını hiç gitmedim. İşte motorla şurada gelip buradan dönmüştüm.
Ya, mesela burada vazgeçmemin bir sebebi de şey. Sonrasında yani buralarda ne olduğunu bilmiyorum. Şimdi ilk şeye geçtin. Burayı da geçtin. Burada bir şey yok. Hadi burayı da geçtin. Acaba daha ilerisinde ne var? Onu bilmiyorsun. Öyle olunca insan gitmiyor. Çok güzel yerler ya. Şuraya bakar mısınız ya? Dehşet. Güzel. Şöyle uzatalım. Hava şartları mükemmel. Yürüyüş için ne sıcak ne soğuk. Aa, burada kampçılar varmış. Kolay gelsin. Kaleye çıkış nereden?
Biraz karışık.
Hadi ya.
Biraz beklerseniz tarif ederim burada.
Tamam. Oraya mı gelmem lazım?
Gel buraya istersen.
Tamam. Tamam. Evet. Sanırım buradan şuraya çıkmamız lazım. Bak.
Abi oradan aradan. Oradan hemen sağa kendine dümdüz çıkarız.
Eyvallah, teşekkürler. Evet arkadaşlar. Biraz girişi bulmak zor ve biraz da tehlikeli. Ah. Ama <laughs> şöyle inanılmaz güzel. İşte Latmos. Yani Beşparmak Dağları. Hemen bu dağların arkası Milas ve Bafa Gölü. Teşekkürler, sağ olun. Burada bir arkadaş vardı. Girişi bulma konusunda yardımcı oldu. Yoksa zorlanacakmışız. Gerçekten. Çıkmaya çıktık da nasıl ineceğiz? <laughs> 2 yıl önce buradan geçtiğimde yolda katırın biri semerli memerli kaçmıştı önümden. Geri dönmesi konusunu biraz geçeyim de uğraşmıştım ama geçememiştim motorla. Bir de hayvanda semer olunca çok fazla ürkütmek istememiştim. Dur şunu. Allah'tan kayalar kaygan değil. <clears throat> Tutuyor. Tutmasa, çünkü biraz ıslak, kayacak. Ah. Müthiş. Evet. Kaleden içeri giriyoruz. Eski zamanda buraya erzak çıkarmak da sıkıntı.
Allah. Ama inince çok güzel. Bu yolla saatlerce yürüyeceksin yani. Hava ne sıcak ne soğuk. Ah mis. Şuradan geçelim. Buraya Milas'tan yürüyüş yolları var. Seni yerim bak kurban. Evet. Çok güzel bir deneyimdi. Harika.